Bitcoin nedir? Bitcoin bir merkeze bağlı olmayan ilk dijital para birimidir. Bitcoinler internetten gönderip alabildiğiniz dijital paralardır. Diğer alternatiflerine kıyasla Bitcoinlerin birçok avantajı vardır. Bitcoinler arada banka veya takas kurumu kullanmaksızın kişiden kişiye internet üzerinden doğrudan gönderilebilir. Bu da işlem masraflarının çok daha az olması demektir. Bitcoinlerinizi her ülkede kullanabilirsiniz. Hesabınız dondurulamaz. Herhangi bir ön şart veya düzenleyici limitler yoktur. Gelin nasıl çalıştığına bakalım. Bitcoinler ücretsiz Bitcoin madenci uygulamasını kullanan herhangi birisi tarafından internet üzerinde üretilir. Madencilik her bir Bitcoin bloğu için belirli bir miktar iş gerektirir. Bir blok için gereken iş miktarı network tarafından otomatik olarak belirlenir ve Bitcoinler her zaman öngörülebilir ve limitli oranda üretilir. Bitcoinleriniz online bankacılık kullanıyorsanız aşina olduğunuz bir kavram olan dijital cüzdanınızda saklanır. Bitcoinlerinize gönderilirken elektronik imza eklenir ve birkaç dakika geçtikten sonra işleminiz bir madenci tarafından kalıcı olarak onaylanır. Bitcoin yazılımı tamamen açık kaynaklıdır ve herkes kaynak kodu gözden geçirebilir. Bitcoin, finans dünyasını webin yayıncılığı değiştirdiği gibi değiştiriyor. Herkes global bir pazara erişebildiğinde büyük fikirler yeşerir. Gelin bugün Bitcoin'lerin nasıl kullanıldığının örneklerine bakalım. Bitcoin'le video oyunları, hediyeler, kitaplar ve lama tüyünden çoraplar bile satın alabilirsiniz. Bitcoin'lerinizi dolar, euro ve daha başka para birimleriyle takas edebilirsiniz. Bitcoin'ler küçük şirketler ve serbest çalışanların fark edilebilmesi için de güzel bir yoldur. Bitcoin'i kabul etmeye başlamak ücretsizdir. İbraz bedeli veya başka bir ücret yoktur. Üstelik Bitcoin ekonomisinden ekstra iş de kazanırsınız. İlk Bitcoin'leriniz ve daha fazla bilgi için weusecoins.com'u ziyaret edin.